Saç ekiminden sonra iyileşme süreci e, yani kişiden kişiye değişir, uzunluk tabii ki sabırla ilgili bir şey. Bizim saç ekiminde her hastamıza söylediğimiz şey, bu iş sabır işidir. Biz her gün saç ekiyoruz. Her gün yaptığımız işi yaparken de sıkılmıyoruz. Bize çok kısa geliyor. Ama bekleme süreci size çok uzun gelebilir. Bunu tek tek açıklıyoruz. Nedir bekleme süreci? Birincisi mesela donör bölgemizi biz bandajla kapatıyoruz. Neden bandajla kapatıyoruz? Çünkü size diyoruz ki oturarak uyuyacaksınız, yatamazsınız. Tek kişilik koltukta oturarak size verdiğimiz boyun yastığıyla uyuyacaksınız. Otobüs yolculuğu gibi, uçak yolculuğu gibi. E şimdi bu sıkıntılı süreçte kafanızı dayamanız için bizim delik açıp aldığımız beş bin altı bin greft aldığımız yeri kapatmamız gerekiyor. Oradan sızıntı olmasın, e, kötü bir şey görmeyin diye, hem de rahat edin diye, hem de enfeksiyon olmasın diye. Orayı dayayabiliyorsunuz çünkü. Ama ekim alanımız tamamen boş. İki gün dinleniyorsunuz evinizde. Üçüncü gün yıkamaya aldığımızda bu bölümü açıyoruz. Yıkamanızı yapıyoruz. Toplam yedi yıkamada, yani onuncu günde kafanızda hiç kabuk kalmadan işlemi tamamlamış oluyoruz. Ha on gün çok kısaymış mı dersiniz? Birine göre on gün çok uzundur. Yani sevgilisini bekleyen biri için ya da askerden dönecek nişanlısını bekleyen biri için on gün dayanılmaz uzundur. Ama e, ne bileyim bir kanser hastası için on gün çok kısadır. Ee, insandan insana değişir dediğim bundan, e, beklemek ihtiyaçla ilgili bir şey. İşinize gücünüze dönmeniz ise üç beş günü alır ama on günden sonra dönerseniz harika olur. Özellikle fiziken çalışılan bir işteyseniz. Ha bir takım yasaklarımız var işte, devam eden yasaklarımız. Bu kabuklar döküldükten sonra o yasaklarımıza uyuyoruz. Spor yapmıyoruz. Bisiklet, motosiklete binmiyoruz. Şapka, kask, baret, e, motosiklet kaskı gibi kasklar takmıyoruz kafamıza. Ee, bunun dışında hamam, sauna, havuz, deniz, bunlardan uzak duruyoruz bir ay boyunca. Bir aydan sonra yapacağımız hiçbir şey yok. Ondan sonra tamamen sabır. Nedir o sabır? Şok dökülme dönemi iki ay kadar sürüyor. Yani ikinci ay bitene kadar şok dökülme dönemi. İkinci aydan sonra bebek saçlarımızı böyle üç günlük sakal gibi elimizle de hissedebiliriz, görebiliriz de, fotoğrafını bile çekebiliriz. Kalın kalın böyle odun gibi gelir hepsi. Yavaş yavaş. Dördüncü ayda neredeyse güzel bir kapanma hissederiz. Altıncı ayda çok güzel bir kapanma hissederiz. Ee, ama yılın sonuna kadar gelişim devam eder ki bu yüzde doksanın üzerinde bir gelişimdir. yüzde yüze ulaşması neredeyse bir buçuk yılı bulur. Özellikle saçların geriye doğru olan kısmı daha geç iyileşir. Kanlanma daha az olduğu için, beslenme daha az olduğu için gelişim de yavaştır. Yani bu gerçekten bir sabır işi. Hatta ilk iki ayda çok insanın morali bozuyor. Daha bugün bir e, Avusturya'dan hastam yazmış. E diyor bir buçuk ay oldu diyor, saçlarım diyor acaba tutmama durumu var mı? Hepsi döküldü diyor. Dökülecek çünkü şok dökülme dönemi. Size anlatmıştık bunları. İkinci aya kadar dedik. İkinci ay bitene kadar hepsi dökülecek. Bir tanesi bile kalmayacak.
İşte bu dökülme tamamlanmak üzere. İki hafta sonra dökülme tamamlanmış olacak. Yani ikinci ayı dolmuş olacak. Sonra bebekler çıkacak. Ha diyor, o zaman diyor ağıtlar yakmama gerek yok diyor. Aynen bunu yazmış. Ağıtlar yakma lütfen. Son iki haftan ondan sonra saymaya başla. Buradan üç tane çıktı, bugün beş tane çıktı diye. Ama hep sabır, hep sabır. Başka hiçbir şey değil. Bizim işimiz kolay. Her gün yapıyoruz. Sizin işiniz zor. Hayatınızda bir kere yaptırıyorsunuz. Bekle, bekle, bekle. Bir de etrafınızda dalga geçen tipler. Bak sana yedek parça kullanmışlar. Çıkma parça kullanmışlar. <laughs> İki ay geçti, hiçbir şey çıkmadı. Hatta hepsi döküldü. Evet, zor bir süreç.